Merhaba arkadaşlarım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyiciler.